Batman'da tarım var mı? Var. Sanayi var mı? Var. Turizm var mı? Var. Türkiye'nin başka iline nasip olmayan petrol var mı? Var. Ya Allah'tan daha ne istiyorsunuz kardeşim siz ya? Allah'ın vereceği her türlü zenginlik Batman'da var, haberiniz olsun. Ama bunun da bir şükrü olması lazım ha. Şimdi eğer bizim Kayserili'ye 5 vakit namaz farzsa, vallahi siz 5 vakit namazla falan kurtulamazsınız ha. İlave 5 vakitte şükür namazı kılmanız lazım. Bugün itibariyle artık Batman'ımız tekstilin başkenti olma noktasında hızla doğru yolda ilerliyor. Bundan da gurur duyuyoruz. Turizmde Allah müthiş bir fırsat vermiş size. Ilısu Barajı bitince Hasankeyf'e deniz gelecek. Turizm canlanacak. Yani Batman'a deniz gelir mi geliyor, haberiniz olsun. Bizim Kayseri'ye gelemedi ama Batman'a deniz geliyor. Ve Türkiye'nin hidroelektriğinin %10'unu bu Ilısu Barajı'ndan üreteceğiz. Yani hem enerji üretecek hem bir taraftan turizm ve denizin gelmesiyle beraber farklı bir cephesi olacak. Çözüm sürecinde turizmde müthiş bir patlama yaşadı. Batman 2013'ün önceki yılına göre tam 90 binden 200 bine çıkmış gelen turist sayısı, yerli yabancı. Yani iki katın üzerinde bir artış var. Sigortalı çalışan sayında Türkiye'de %4 artarken Batman'da artış %15. Müthiş bir şey bu. Bu salondaki yanında insan çalıştıran tüm kardeşlerim hepsi alkışı hak ediyor. Hepiniz. Esas en büyük başarınız da Allah hepinizden razı olsun, kadın sigortalı çalışan sayısında. Türkiye'deki artış %7, ilk 10 ayda Batman'da bu %24. Bu müthiş bir şey yani.